Son dakika spor haberi, orta saha transferi için kolları sıvayan Fenerbahçe, Arsenal'da forma giyen Jorginho için temaslarda bulunuyor. Yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak isteyen Sarı Lacivertliler, oyuncunun kulübü Arsenal ile sıkı pazarlıklar yapıyor. Transferde oldukça istekli olan Kanarya'ya Arabistan Ligi'nden sürpriz bir rakip çıktı. İşte yaşanan gelişmelerin detayları. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak için uğraş verdiği Jorginho transferinde beklenmedik bir gelişme yaşandı. Orta saha transferinde gaza basan Sarı Lacivertliler, listedeki isimlerle temaslarını sıklaştırmış durumda. Doğrudan katkı verecek bir ismi renklerine bağlamak isteyen Kanarya'da önemli oyuncularla görüşmeler yapılıyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın raporuna göre hareket eden kurmaylar, Arsenal'in yıldızı Jorginho'yu listenin üst sıralarına aldı. Transfer görüşmelerini sürdüren Kanarya'ya flash bir rakip çıktı. Futbol News yirmi dörtte yer alan habere göre, yeni adresi merak konusu olan Jorginho'ya Arabistan Ligi ekiplerinden Al Nassr talip oldu. Yıldız futbolcunun kulübü Arsenal'in Arabistan'dan gelecek teklifi değerlendirmeye hazır olduğu kaydedildi. Jorginho'nun Arsenal ile sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek. Brezilya asıllı İtalyan futbolcu, İtalya milli takımında kırk sekiz maçta beş gol kaydetti. Jorginho'nun güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor. Nova Iguaçu R J takımında orta saha mevkinde forma giyen Jorginho, on Eylül bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde dünyaya gelmiştir. yüz seksen üç santimetre boyunda ve yetmiş sekiz kilo olan Jorginho, sağ ayağını kullanmaktadır. Bu sezon ilk on birde sıfır maça çıkan Jorginho, sıfır sarı kart ve sıfır kırmızı kart görmüştür. Jorginho, bu sezon sıfır asist ve sıfır gol katkısı ile oynamaktadır. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.